Allah Subhanehu ve Teala insanı yaratırken tek bir gaye, bir hedef belirlemiş. Yaratmış olduğu insan Allah'ın arzında Allah'a kulluk yapsın. Allah'ın istediği şekilde hayatını düzenlesin. İnsanlardan değil, Allah'ın ne diyeceğine bakarak, Allah'ın emirlerini yücelterek, Allah'ı razı etme adına bir çaba, bir gayret, bir mücadelesine girmesi için Allah Tebareke ve Teala yaratmıştır. Dikkat ederseniz insanı yaratırken dedim kardeşlerim. Neden bunun altını çizdim? Çünkü Allah Tebareke ve Teala insanı yaratırken belki cins olarak kadın ve erkek olarak yaratmış olabilir ama Allah Azze ve Celle bu misyonu insana yüklemiştir. Hem erkeğe hem kadına bunu yüklemiştir. Şimdi Allah Tebareke ve Teala yapılan kulluklar kadınların lavabolarının ayrıldığı gibi ayrılmaz kardeşlerim. Kadın ve erkek aynı kulluğa Allah Azze ve Celle yaparlar. Aynı kullukta Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumludurlar. İkisinin birbirine yönler olarak güç nispetinde farkları vardır. Ama Allah Tebareke ve Teala kadını da kendisine muhatap almıştır. Kadına da kulluğu emretmiştir, itaati emretmiştir, mücadele emretmiştir, çabayı ve gayreti emretmiştir. Ki İslam'da kadın dediğimiz zaman izzet anlaşılır kardeşlerim. Şimdi bütün insanlık için İslam izzet demektir, eşittir ama kadın için izzetin kardeşlerim bütün yönleriyle ortaya çıkmış halidir. Hani ayet-i kerimede Allah Tebareke ve Teala velillahil izzetu ve li rasulihi vel müminin diyor ya. İzzet Allah'ındır, Resulündür, müminlerindir diyor ya. O müminlerin tahtında kadın da vardır kardeşlerim. Erkek olarak sadece sahnede biz yokuz. Kadınlar da o izzetin içindedirler. Kadınlar da izzeti yakalamak için, izzetin sancağını kaldırmak için, Allah'a yakınlaşmak için, cennet için yarışmak için onlar da bu yolda bizimle beraberdir kardeşlerim. Güçleri yeteceği kadar Allah Tebareke ve Teala onları sorumlu tutmuştur. Şimdi neden bunların üstüne tutuyorum? Çünkü İslam'da kadın demek toplum demektir. Bakın, aileyi meydana erkek tek başına getiremez. Erkeğin yanına bir kadın koyarsınız, aile meydana getirirsiniz. Aile toplum meydana getirir. Ama erkek burada durur. Kadın Allah Azze ve Celle'nin kendisine verdiği çocuğu alır.
Allah'ın bir ikramı der. Allah'ım sen bize ikram ettin, nimetlendirdin, bir emanet verdin. Ben bu yavrumu kimseciklere emanet edemem. Adı şanı ne olursa olsun hiçbir kuruma emanet edemem. Bu benim emanetimdir. Emanetine sahip çıkacağım. Onunla ilgileneceğim. Onu İslam üzerine yetiştireceğim diyerek kadının yetiştireceği bir çocuk bir toplumun kurtulmasına sebeptir. Tarihte çıkan bütün önderlerin, bütün liderlerin, bütün cihaderlerinin, bütün canını verenlerin, malını verenlerin hepsinin bir anası vardı. Bir anası, yani bir annesi vardı. O anne onları yetiştirdi. Onlara o ruhu o anne verdi. Bundan dolayı İslam kadına olmadık izzeti veriyor, değeri veriyor.